Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir video hoş geldiniz. Evet, şimdi dondurma yiyeceğiz arkadaşlar. Kuzenimle birlikte ve kardeşimle birlikte.
Algida yiyeceğiz.
Evet.
Bum bum.
Aynen. Algida bum bum yiyelim. Cornetto mu yesek yoksa?
Yok, algida yiyelim.
Aynen. Algida bum bum yiyeceğiz. Bum bum yiyeceğiz mesela.
Gördüm dakika.
Hepiniz, hepinizin bildiği Algida bum bum. Evet, şimdi yiyeceğiz hep beraber.
Hemen size bir göster.
Evet, gördüğünüz gibi üç tane bum bum. Evet. Kardeşim Efe
Bum bum. Algida bum bum.
ve kuzenim Çınar.
Evet, kameramanım.
Gördüğünüz gibi.
Bum bum.
Evet, üç tane Algida bum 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 var.
Algida bum bum.
Şimdi Algida bum bumu yemeye başlıyoruz mesela. Evet, kuzenim Çınar gördüğünüz gibi Algida bum bum yiyor. Ve tavsiye ederim yemenizi. Bu videoyu çekmemin nedeni e, kuzenim Çınar istedi. Öyle değil mi Çınar? Evet, şu an dondurma yemekten canı konuşmak istemiyor. Çok keyif alıyor. Evet, Çınar Çınar'la bir, bir video çekiyoruz ve Efe de burada. Algida bum bum gördüğünüz gibi.
Algida bum bum.
Algida bum bum.
Ve kardeşim Ege'de keyifli keyifli Algida bum bum onu yiyor.
Evet.
Bu Algida bum bum. Algida bum bum.
E, bence Algida Algida çok iyi bir marka ve bum bumu da mükemmel.
Bum gibi sar sar Algida bum bum.
Hatta galiba yenisi mi çıkmıştı bunun? Galiba.
Bilmiyorum.
Yanlış hatırlamadıysam. Mükemmel bir dondurma. Gerçekten. Ve birazdan Çınar, Çınar Bey yani kuzenimle ve Efe ile bir röportaj yapacağım.
Ne röportaj? Ne, ne röportaj? Ne röportaj?
Ee, evet, yani şöyle sizi tanıtacağım. Siz video, bu videoyu izleyen kişiler sizi tanı, tanımaya çalışacak.
Anladım. Anladım.
Evet hazırlar. Şimdi gördüğünüz gibi ikizim Efe çok keyifli yiyor kendisi de. Kendisi çok keyifli yiyor şu anda, değil mi Efe?
Aynen.
Algida Bum Bum bizim en sevdiğimiz dondurmalardan biri. Çınar dondurmasını bitirecek bile neredeyse. Ben de yemeye devam ediyorum. Evet, Algida Bum Bum. Şimdi röportajımız başlasın. Evet sizler, röportajımız başlamıştır. Evet, ilk sorum geliyor Çınar Bey.
Evet.
Ee, şu an biz hangi ilde oturuyoruz?
Varım işte.
Bayramiç bir il mi?
Yok değil.
Hangi ilde oturuyoruz? Bayramiç ama ne, ne, Bayramiç nerenin ili? Nerede yani?
Çanakkale.
Evet. Çanakkale ilinde oturuyoruz. İlçesi Bayramiç. Evet. Kaça gidiyorsun Çınar Bey?
Bire, bire gidiyorum. İkiye geçeceğim.
Evet. Peki e, okulun adı ne?
Mehmet Akif Ersoy İlkokulu.
Evet, Mehmet Akif Ersoy İlkokulu. Tamam. Ve ikinci sınıfa geçtin değil mi?
Hı hı.
Evet. Güzel. Peki benim, benim de kuzen olduğumdan memnun musun?
Evet.
Sebebi?
Yani oyun oyun oynuyor. Güzel futbol oynuyor. O yüzden mutluyum. Kardeşi de var. Kardeşi de iyi. O yüzden mutluyum.
Benim değil mi?
Evet.
Evet, tamam. Peki bir soru daha düşüneyim. Hmm, ee, hangi- başka bir ilde oturmak ister misin?
İsterdim.
Mesela
Çanakkale'de oturmak isterdim.
Çanakkale merkez değil mi?
Evet.
Tamam, Çanakkale merkezde oturmak isterdin. Neden?
Yani çünkü Çanakkale'de deniz var, yüzme kursu var. Bayramiç'te yani yani Bayramiç'te bir şey yani yok.
Kursta mı yok?
Bayramiç'te kurs var da ama bir öyle yüzme kursu yok, havuz falan yok. Ama Çanakkale'de havuz var o yüzden.
Hmm.
Ama burada da mahalle var arkadaşlar. Yani
Yani mahalle, her yerde mahalle var ama mahallede çok, çok çocuk çıkıyor.
bizim yaşadığımız evde hiç mahalle çıkmıyordu. Çanakkale'de bir evimiz var. Orada hiç çocuk çıkmıyor.
Yani her yerde mahalle var. Demek istediği e, çocuk çıkıyor. Hatta gece bire, on iki, on iki, bir, ikiye kadar bile durduğumuz oldu. Evet sesler. Hayır anne demedik annem. Evet. Az önce annem geldi sesler. Annem dediniz dedi, yanlış anladım. Evet, devam ediyoruz. Peki Çınar, e, tamam. Burada her çocuk çıkıyor. Gece on ikiye bire kadar değil mi?
Evet.
Evet ve eğleniyorsun senin yaşlarında. Tamam, evet. Onlarla da belki video çekiliriz. E, şimdi sıradaki sorum geliyor.
Evet.
Hazır mısın?
Hı hı.
Sıradaki sorum şu. Bana doğru cevap vereceksin ama, tamam mı?
Hı hı.
Ee, hiç bir zaman bir kardeşin olmadan önce kardeşinin olmasını istemiş miydin?
İstemiştim.
Erkek mi kız mı olmasını istemiştin?
Erkek.
Ve şansına da erkek oldu. Daha iki aylık. İnşallah iyi büyür. Evet. Röportajımız bitmek üzere sensörler. Bir şey diyeceğim. Çınar benim kuzenim. Kuzenim olduğu için video çekmek istedim.
Bebeğin ismini unutmayın.
Sensörler. Evet. Sonraki videomuzda görüş.
Yarın sabah da çekiyoruz bu arada video.
Aynen.
Çekeceğiz, at, atıyoruz. Bu arada haberiniz olsun.
Aynen.
Bunu da söylemek istedim.
Aynen sensörler öyle.
Kardeşinin ismi ne?
Karan.
Evet, Karan. Kendisinin adı Çınar. Ve şimdi e, videoyu durduruyorum. Ve sıra Efe ile röportaj yapıyorum. Efe gel lütfen. Evet Efe Bey. Sen benim ikizimsin, kardeşimsin. Evet. Her videoda neden böylesin? Rahat ol. Kendini sıkma. Evet. Yapma lütfen. Rica ediyorum.
Niye yanlış bir şey yapabilirim?
Diye korkuyorum.
Ne?
Belki yanlış bir şey yapabilirim diye korkuyorum.
Neden yanlış bir şey yapabilirsin ki? Evet. Yani seyircilerimiz zaten biliyor ki açıklamaya da yaz.
Öhüm, öhüm, öhüm.
Ciddi olmazsan sevinirim. Hayatında hiç ciddi misin gerçekte?
Hayır.
O zaman videoda doğal ol.
Tamam.
Gerçek Efe. Gerçek kariyerini ortaya koy ki ben burada hatırlarsan röportajda insanları tanımasını istemiştim, istemiştim.
O zaman tamam. Tamam.
Ve ondan gerçek doğal Efe.
Tamam. O zaman sus, o zaman sus.
Sen Efe kara, Efe olan kişiliğini tamamla.
Tamam. Tamam.
Hadi başlayalım.
Tamam.
Hangi okula gidiyorsun ve nerede yaşıyorsun?
Cumhuriyet Ortaokulu'na geçiyorum.
Geçtin. Tamam. Beşe geçtin yani. Evet.
İz İzmir'de Menemen'de oturuyorum.
İzmir Menemen. Tamam. Ve e, İzmir Menemen mi daha güzel yoksa Çanakkale Bayramiç mi?
Çanakkale var.
Şu anda Çanakkale'deyiz. Kuzenimize geldik. Öyle değil mi? Evet arkadaşlar. E, şimdi,
Bize geldiler bu arada. Yani bizim bizim evimize geldiler.
Seninle röportaj yaşamıyorum şu an.
Tamam, söylüyorum sadece.
evet röportajımızı bölme Çınar Bey. Ve devam ediyoruz. Evet.
Aslında istediğin kadar bilebilirsin.
Evet Efe Bey. E, şimdi bir sorum sana da geliyor. Hazır mısın?
Hazırım.
Bir kardeşinin olmasını hiç istemiş miydin?
Hmm. Çok, çok değil aslında. Hiç istemiyorum.
İhtiyaç duymadın mı ben olduğum için? Hem de aynı yaştayız.
Aklıma, gel aklıma gelmedi.
İkiziz. Aynı saatte doyduk. Hatta bir dakika büyüğüm sadece senden. Evet. E, ikiziz. Evet. Tamam. Yani hiçbir kardeşi olmana ihtiyaç duymadım. Peki ben olmadığımı düşün. Olmasını ister miydin?
İsterdim.
Erkek mi kız mı?
Hı, düşüneyim.
Dın dın
Erkek.
dın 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 dın.
Erkek
Sebebi? Dın dın.
Erkek erkeğe daha iyi anlaşır.
Ne yani kız olunca anlaşamıyor mu?
Orada anlaşılır da genelde erkekler daha iyi anlaşır.
Tamam.
Kızlar da kızlarla.
Evet. Tamam. Evet. Bunu böyle istemiş olabilirsin. Oyuncak şu an e, esaseler e, kendi hatırlıyorsun. Niye öyle bir şey yapıyorsun Efe?
Doğal olarak. Ben de böyle
Efe kendin doğal. Gerçekten hiç böyle yapmıyorsun mesela şekerim. Hı?
şekerim
Neyse lollipop'um boş ver. Ne, her neyse. Gerçekten niye böyle yapmıyorsun? Doğal ol ya.
yapıyorum.
Ver şunu ver. Yine mikrofonla böyle oynayacağını düşünmüştüm. İnsan, insan mikrofonu böyle böyle ağza tutar. Böyle ağza.
Çok yorucu.
Yorucu. O zaman boş ver. Salla gitsin. Evet mikrofon gitti. Ee, şimdi daha iyi. Mikrofonla oyuncak gibi oynuyorsun. Oynuyorsun. Ya, ya sen evden mikrofonumu getirecektim. Hatırlıyorsanız oyuncaklarımla dama daha video video e, oyuncaklarımla dama Videosunda bizle Efe'de bir, bir şey mikrofon vardı. Eğer unuttuysanız ya da bilmiyorsanız o videoyu izleyin, mikrofonlarımıza bakarsınız. Şimdi o vid- onları İzmir'den getirecektim buraya. Unuttum. Hatta yeşil kediyi, kaplanı, e, sarı tavşanı hepsini getirecektim buraya. Cadıyı da dahil hepsini getirecektim. Hele Başbakan ayı o en önemlisi. Hepsini getirecektim ama ne yazık ki olmadı. Unuttum. Nasıl unuttum? Ben de buraya geldiğimde çok üzüldüm. Unuttum. Olsun. Ee, Yeşil Kedi'ye buradan selamlarımızı iletelim. Yeşil, Ke- Yeşil Kedi ve dönüşte bir dönüş videosu çekeceğim. İzmir'den dönüş videosu. Evet. Şimdi Efe Bey çok sıkılmış görünüyorsun.
Evet, çünkü öyleyim.
Efe, sana şu an gerçek konuşuyorum. İkizim oldun diye seni insanlar tanıyabildi. Seyirciler herhalde yani az çok. Sen neden video çekmeyi sevmiyorsun? Gördüğünüz gibi yani ben bilerek sıkıl demedim ona, hala sıkılıyor.
Acayip sıkılıyor acayip.
Sıkılma Efe ya, bana bak.
Bir uyuyasım var.
Bana bir bak.
Saat bir bakayım. Saat bir beş geç. bir on geçiyor.
Bir bakayım. Biri harbiden de on geçiyor ya da on birde. Vallahi saat çok geçmiş. Uykunun gelmesini anlıyorum. İstersen yatalım. Evet arkadaşlar, bu videomuzda görüşmek üzere. Kuzenim Çınar gel buraya. El sallayın lütfen. Görüşmek üzere sizler. Efe. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Yeni videolarımızda görüşmek üzere.